Herkese tekrar merhaba. Daha önce paylaştığım oyundan sonra şimdi ikinci oyunu paylaşıyorum. Yine sınıfta hazırlık, daha önce fotokopi gibi yapmadan, ekstra pahalı malzemeler kullanmadan, sarf etmeden sınıfta oynatabileceğiniz bir oyun daha tanıtıyorum şimdi. Bu oyunu da ben ürettim. I am a Touchmatic Robot, dokunmatik robotum diye bir oyun. Önce herhangi bir cümleyi, öğrettiğiniz bir cümle yapısı olabilir, dilbilgisi yapısı olabilir. Yazın herhangi bir kağıda. Örneğin I am a Touchmatic Robot gibi ya da She comes to school class at 10 gibi. Bunları yazdıktan sonra kaç parçaya ayırdıysanız, örneğin burada 1, 2, 3, 4, 5 parça var. 5 artı 1 kadar öğrenciyi tahtaya çıkarın. Bu 5 parçayı dokunmatik robot olacak öğrenciler alacak. Artı bir öğrenci de şekilde gördüğünüz gibi dokunan kişi olacak. Örneğin öğrenciler ama karışık durması gerekiyor. Bu kalkan öğrencinin onların sırasını bilmemesi, ellerindeki kağıdı, parçayı, cümle parçasını görmemesi gerekiyor. Dokunarak onların konuşmasını sağlayacak. Dokunduğunda omzuna o elindeki kağıtta ne yazıyorsa o kısmı söyleyecek. Örneğin dokundu, I. İstediği kadar dokunabilir. Her dokunuşunda bir kere konuşmak zorunda. İki kere dokunduysa iki kere I demek zorunda. Bunlar o arada konuşmamak durumunda. Burada gördüğünüz gibi sadece düşünüyorlar ellerindeki parçayı. Öğrenci bu cümleyi sıraya koymaya çalışıyor. Doğru sıraya koyup koyması için de arkadaşlarını hareket ettirip yer değiştirmesi gerekiyor. Bu etkinlik aynı zamanda dinleme ve konuşmayı da geliştiriyor. Bu etkinliğe yarışma hissi ve heyecan katmak için sürede tutabilirsiniz. En kısa sürede arkadaşlarını veya cümleyi sıraya koyan öğrenci dolayısıyla yarışı kazanacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.